Esirleri iade etmek devletimiz için çok hayırlı olmuştur sultanım.
Başınıza sardığınız tehlikeyi erkenden idrak etmiş olmanıza sevindim.
Hac yolunu almak sizin için yeterli. Oğlunuza da söyleyin. Öyle Askalan, Kudüs gibi büyük hayallerin peşinde koşmasın.
Alın esirleri.
Ne demek oluyor bu?
Madem ki tapınakçılarınız şehrimizi tehdit ediyor, biz de sizi başka yere nakledelim dedik. Artık Melik Selahaddin'e emanetsiniz.
Götürün.
Yürüyün.
Tehlikeyi daha ziyade üstümüze çektik sultanım. Ne Şam, ne hac yolu, hiçbir emniyette olmayacak.
Şam'la çevresinde tedbirleri artıralım sultanım. Gerekirse bir müddet gayrimüslimleri Şam'a almayız.
Bu dediğiniz kendi ayağımızla kapana kısılmaktır. Melik Nureddin haklıdır sultanım. Meselenin çözümü bu belayı bir an evvel başımızdan atmaktı.
En yakın zamanda bütün belaların kökü kazınacak. Merak etmeyin.
Ben orduyu harekete geçireyim. Size yol boyu refakat etsinler.
Lüzum yok. Kasyun Dağı'nın eteklerinde Serhat Gazilerine ait eski bir karargah var. Esirleri oraya götüreceğim. Mesuliyet bendedir.
Esirleri verip hac yolunu almak devletimizin itibarını kurtarabilirdi. İnşallah bir inat uğruna devletimiz yerle yeksan olmaz.
Sana yarına kadar mühlet Selahaddin. Eğer ki yarına kadar haini ortaya çıkarıp Askalan'ı kurtaramazsan, hac yolu karşılığında esirleri teslim edeceğim.
Tehdidin işe yaradı Gabriel. Prenses Victoria ile başüstadı saraydan çıkarıp başka yere götüreceklermiş. Ve bizzat Selahaddin yapacakmış bu işi.
Nereye götürecekmiş?
Kasyum Dağı'nın eteklerinde Serhat Gaziler'in eski bir karargahı varmış. Oraya.
Emin misin orası olduğuna? Bak bir kere daha tuzağa düşersem bitiririm seni İzzettin.
Emir Reyhan'ın ağzını yoklayıp öğrendim. Kesin malumat. Merak etme.
Hmm. Onları elinde tutarak beni pes ettirmeye çalışıyor Selahaddin. Ama bu kez tuzağa kendi düştü. Baş üstadımla Victoria'yı kurtarıp Selahaddin'in işini bitireceğim. Böylelikle ben sevdiklerime, sen de istediğin makama kavuşacaksın.
Düşmanını tanımakta çok acemisin. Zenginin oğlu Selahaddin. Gabriel bizi senin eline asla bırakmaz.
Değil bu dağın başı. Yerin yedi kat dibine de götürsen gelir kurtarır.
Bilirim gelecek. O sizi kurtarmaya gelirken pençeme düşecek ama. Onu da esir alıp yanınıza koyunca kavuşursunuz, merak etmeyin.
Yürüyün. Sultan Nureddin yarına kadar mühlet vermiş. Ya Gabriel gelmezse? O vakit esirleri kendi elimizle teslim etmemiz gerekir. Elimize de hiçbir şey geçmez.
Muhakkak gelecek. Bizim vaktimiz ne kadar darsa on ikide dar. Bir yandan tapınakçılar, bir yandan Kral Baldwin sıkıştırır onu. Gelecektir.
Kim olabilir bu içerideki hain?
Ben bu malumatın divandan sızdığından şüphelenirim. Bu sebeple esirleri getireceğim yeri sadece divan mensuplarının yanında söyledim.
Melik Hazretleri, gözcüler haber yolladı. Gabriel bu tarafa doğru yola çıkmış.
Buraya saldırı tertibi kurmuştur. Onu yolda gafil avlayacağız. Haydi.